ABD'den YPG ve PKK tanımında tarihi değişiklik sinyali. Suriye özel temsilcisi Tom Barrack ilk kez bu kadar net konuştu. YPG artık PKK ile ilişkili değil, Amerikan müttefikidir. Barrack ayrıca Türkiye ile SDG arasında diyalog olduğunu da doğruladı. İşte Ankara'yı ve bölgedeki tüm dengeleri sarsacak o açıklamalar. ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack verdiği kapsamlı bir röportajda Washington'ın Suriye'nin kuzeyine ve Kürt gruplara yönelik politikasına dair bugüne kadarki en net ve en çarpıcı değerlendirmelerini yaptı. Barrack konuşmasında önce PKK'nın hem ABD hem de Türkiye tarafından yabancı bir terör örgütü olarak tanındığını teyit etti. Ancak hemen ardından Washington'ın politikasında büyük bir değişikliğe işaret eden şu tarihi sözleri söyledi. Ancak artık PKK ile ilişkili olmayan başka bir örgüt var: DSG ve YPG. Barrack bu tanımını şu sözlerle detaylandırdı. Bunlar IŞİD karşıtı kampanyada bizim müttefiklerimiz oldu. Onların kökeni PKK'ye dayanıyordu. Ama artık alakaları yok. Bu ifadeler ABD'nin resmi olarak YPG'nin kökenini kabul ettiğini, ancak mevcut durumda bu bağı artık tanımadığını ilk kez bu kadar açık bir dille ifade etmesi anlamına geliyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Barrack SDG'yi teröristlikle suçlamıştı. Görünen o ki direkt Pentagon'dan kendisine uyarı gelmiş ve fikirlerini değiştirmiş. Röportajın bir diğer bomba etkisi yaratan bölümü ise Türkiye ile SDG arasındaki temaslara ilişkindi. Tom Barrack iki taraf arasında bir diyalog olduğunu doğruladı. Mazlum Abdi ve bu grubu temsil eden DSG ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsilcileri Hakan Fidan ve İbrahim Kalın bu durumu ayarlarken sorumlu davranıyorlar. Aramızda bir diyalog var ama burada da daha fazla diyaloğa ihtiyacımız var. Barrack, Suriye Devlet Başkanı Ahmet El Şara ile ilgili pozisyonunu da bir kez daha netleştirdi. Cevap evet, ona güveniyorum, ona inanıyorum. Günümüzdeki hedeflerinin bizim hedeflerimizle uyumlu olduğundan eminim dedi. Barrack, ABD'nin Suriye'deki temel kaygısının rejim değişikliği değil, terörle mücadele olduğunun altını çizdi. Konuyla ilgili esprili bir dille her üç harfli kısaltma PKK-YPG şu anda benden nefret ediyor. Bu yüzden üç harften uzak duruyorum dedi. Tüm bu diplomatik ve siyasi açıklamalar yapılırken sahada da SDG'nin IŞİD'e karşı mücadelesi devam ediyor. İç güvenlik güçleri ve SDG dün gece Haseke'de bir IŞİD hücresine yönelik ortak bir operasyon başlattı. Operasyonda IŞİD'i yeniden canlandırmaya hazırlandığı belirtilen 40 IŞİD militanının çok sayıda silah ve mühimmatlarıyla birlikte canlı olarak yakalandığı duyuruldu. Bölgede sokağa çıkma yasağına rağmen operasyonun devam ettiği bildirildi. ABD'nin en yetkili ağzından gelen YPG artık PKK ile ilişkili değil mesajı, Türkiye ile SDG arasında diyalog var teyidi, Şam'daki yeni lidere verilen güçlü güven oyu ve tüm bunların gölgesinde sahada SDG'nin IŞİD'le mücadelesinin devam etmesi.
Washington'ın Suriye politikasının ne kadar karmaşık, çok katmanlı ve yeni bir evreye girdiği bu açıklamalarla bir kez daha netleşti. Bu yeni tanımların ve diyalogların sahaya nasıl yansıyacağı ise önümüzdeki günlerde belli olacak.